Herkese merhaba.
Merhaba dostlar, ben Gökhan.
Ben Gülistan.
Sizlerle yine Pintiminal kanalındayız, birlikteyiz. Ee, artık yavaş yavaş da karavanımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Evet.
Bugün koltuğunu sökeceğiz. Aracım biliyorsunuz ki otomobil ruhsatlı. Koltuğu sökeceğiz ve ardından yatağı sizlerle birlikte takacağız. Artık küçük kamplara, böyle küçük şehir içi gezilere camper'ımızla.
Devam edeceğiz, başlayacağız. Tamam o zaman.
Tamam o zaman, hadi başlayalım.
Hadi.
Artlist dot I O.
Elimizde bir lokma takım var arkadaşlar. Bu lokma takımıyla birazdan şurada bulunan şurada bulunan iki tane vidamız var. Bu vidaları sökerek koltuğumuzu komple koltuğumuzu komple boşaltacağız. Böyle on üç bir vida tutuyor. Tam da böyle güzel bir lokma takımı almıştım. Buraya nasip oldu.
Doğru yapıyorum değil mi?
Evet. Doğru yapıyorsun. <laughs> Bakayım.
Hiç hareket etmiyor gibi.
Çıkıyor mu?
Ha, oluyor.
Oluyor değil mi?
Oluyor, oluyor. Ha, ha.
Artlist dot I O.
Şimdi bu alttaki tahtayı nasıl çıkaracağız?
Önce şu bezi bir alalım. Şöyle.
Buradan alayım mı? Ver.
Al oradan sen. Sen bir çırp istersen. Arabanın içine düşürmemeye çalış. Daha arabayla temizleyeceğiz. Araba bayağı kirlenmiş araba.
Oo. Bu?
O, o ne ya?
Bu bunu.
O onun da o klozet kapağı gibi bir şey koymuşlar oraya. Şiş çıktı arabadan.
Yo şey kesmişler. Kapak yapmışlar. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle kapak yapmışlar buraya.
Yani yavrum onu anladım da. Altında diyorum klozet kapağı var.
Bunun altında.
Aynen.
Bu ne ya?
Göster.
Ha şey ya. Klozet kapağı değil bu, abartma.
Ne o?
Bir şeyin kapağı kırılmış, buraya düşmüş. Onlar da görmemişler. Bunun üstüne kapatmışlar.
Onun üstünü abi görmeden nasıl kapatmışlar onun üstünü?
Ama şey mi ya da bak mantıklı bir şey de olabilir. Buradaki kablolar zarar görmesin diye bunu böyle kapatmış da olabilirler.
Bence mantıklı.
Kalsın.
<laughs> Kalsın.
Tamam, tekrar koy üstüne, o olacak zaten. Kapaksız olmaz.
Şöyle yapmışlar.
He.
Anladın mı?
Bu kesin Erkin'in işi.
Bir, bence de.
Tamam, kapat.
Zeki adam.
Tamam. Alalım mı?
Sen bunu çek. Ben burayı bir süpüreyim o zaman.
Tamam, alalım bunu.
Bir de şiş çıktı altından.
O da ben bunu götürüyorum tahtayı.
Ondan mı götüreceğim? Tamam sen götür, ben burayı süpüreyim.
Tamam, bunu bu tarafa doğru süpür. Bu tarafa doğru mu süpüreceğim? Buralardan bu nem ne peki?
Ne ne? O şey ya.
Benzin falan çok sıktık, ondan mı acaba?
O nem değil. O balilerin şeyi. Bali kalıntısı.
Şurada bir tane şey çıkmış. Bu tarafa yanlamasını yap.
Çekil sen oradan.
Bu tarafa kadar getireceğim mi? Bak o ama akünün oraya dolmasın ha o içine.
Açayım. Buraya mı?
Evet.
Tamam böyle böyle alayım o zaman. Sen o tahtayı götür gel. Ben burayı temizlerken.
Tamam. Tamam.
Efendim.
Çok mutluyum. Olur.
Hı hı. Süpürdüm ben burayı temizledim.
Ne yaptınız?
Temizliğimiz bitti.
Tamam. Şura, şuraları ben alayım.
Aldım oradan. Girmiyor fırça.
Gidiyor bak.
Bak beğenmiyor bir de. Bir de beğenmiyor.
Abi alamamışsın ama ne yapalım? Abi, abi. He?
Biraz
Diyorum. Ama deneyeceğim. Bayağı ağır ha, eşek ölüsü gibi maşallah. Şimdi şunu şöyle bir tutalım şimdilik. Şurada kalsın. Bunu kaldırıp şunun üzerine tam da şuraya mı yerleştirmiş? Anlamadım ki.
Anam anam belim belim. Ay belim. Belim gitti. Aa, yaşlanmışız Mehmet Han. Yaşlanmışız oğlum. Yaşlanmışız kuzum. Oh hivre. Ay oraya yavrum o. Aa, oturdu vallahi lan. Yemin ederim oturdu. Bu biraz daha beriye gelecekmiş bak. Onu çözmüş olduk. Burası da biraz geriye gidecekmiş. Şimdi bunu yerleştireceğiz. Nasıl oldu yatağımız?
Bence güzel.
Burası sizin oturacağınız yer olacak. Bundan sonra. Kampa gittiğimiz zaman da burada yatacaksınız.
Yüksek değil mi? Otururken ama burada
Şimdi oturma ama şimdi durmuyor zaten. Bastırmadı. Şimdi böyle yerleştirelim. Bunu bittiği zaman izleyicilerle de paylaşırız. Şimdi biraz bunu çekeceğiz beriye. Vidalarımız eksik geldi arkadaşlar. Şimdi şu vidalardan alacağız. Bu vidaları köşe menteşelerine kullanacağız. Şimdi inşaatçıya gidiyoruz. İnşaatçı dediğimiz hırdavatçı yani. Dayı, bizim şu suntanın ucundan tut da beraber yapak. Vallahi biraz önce ayağıma düşürdüm. İşin mi var? Dükkan mı bekliyorsun? Peki o zaman yapacak bir şey yok. Arkadaşlar mahallemizin hırdavatçısı abimiz. Sürekli onunla alışveriş yapıyorum. Böyle vidalar alacağız. on tane şundan alacağız. Bir tane de şundan da, bunu da şeyde kullanacağım abi. Ee, arkayı monte etmek için kullanacağım. Bu sanırım pullu.
Evet.
Bundan varsa bundan da alabiliriz kardeşim.
Eğer yoksa pul verebiliriz.
Pul da olur ince. Buna uyacak olan pullardan.
Şu aşağıdaki pullardan bir bak.
Hangisi bak. Buna uyuyor mu? Şuna. Şu ince pullardan olursa. Uyuyor aynen. Bundan da kaç tane oluyor? yirmi tane bundan alalım ya. Hadi görüşürüz abi. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Evet, vidalarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi monte işine geçiyoruz. Evet, üçleri yap. Evet. Yes. Yes, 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 yes. Şöyle. Şu kızı da şimdilik şuraya koyalım. Ah evet. Oh be.
Muazzam oldu arkadaşlar. Şimdi montajı tamamlayacağım. Ardından da yatağa sereceğiz. Sizle birlikte göreceğiz.
Gökhan Bey, Gökhan Bey ne yapıyorsunuz? Nerede kaldınız? Uuu.
Nerede kaldık? <laughs> Ee, kenarları monte ettim. Ee, şimdi kenarlardan sonra şu orta kazıklar var şuralarda. Delikler var. Bu deliklerin altından da kazıklar yerleştireceğim. Bir de köşeye, bir de diğer köşe sadece kalıyor. Diğer köşeye herhangi bir monte yapmayacağım. Bunu en arkaya doğru itekleyeceğiz işte. Ee, muhtemelen yatarken koltukları biraz böyle yatıracağız. Buraya yastıklarımız falan gelecek. Böyle çok dar bir yerde çalıştığımız için arkadaşlar çekimler de biraz amatör olabiliyor. Ee, şimdi biz monte işine geçelim. Vakit kaybetmeyelim.
Heyecan var mı peki?
Heyecan çok var. Mehmet Han'la bir an önce Mehmet Han'la bir an önce kampa gideceğim günü düşünüyorum.
Ben de heyecanlanıyorum.
Bir yeni videomuzda arkadaşlar bir balık avıyla birleştirebiliriz kamp videolarımızı. Yeni videomuzda böyle bir şey olabilir. Şimdi yatağı monte edeceğiz. Alttaki malzemelerimizi yerleştireceğiz. Belki de Mehmet Han'la bir balık avına gideriz. Baş başa beraber yatarız. Kamp ateşi yakarız. Mehmet Han'la suyla ateş yaktım videosu çekebiliriz. Değil mi Mehmet Han? Olur mu? Suyla ateş yakabilir miyiz?
<laughs> Olur diye.
Oğlum gel burada abonelere konuş bak. Olmaz mı? Yak- yakarsak peki izlerler mi? İstatistiklere baktım. Abone olmayan kullanıcılar yüzde doksan sekiz izliyor. Abone olan kullanıcılar sadece yüzde iki izliyor. <laughs> Şimdi hemen monte işine devam edelim. Şuradan hemen bir kısa sohbetten sonra. Burası tam böyle köşeye denk geliyor. O yüzden beni biraz zorluyor şu an. Vallahi zorlayacak gibi. Kasıyor çünkü. Bir tarafını geçirdim gerçi ama yani sert olmadı.
Ayarlamaya çalışıyordu.
Ayarlamaya çalışıyordu ama
Ayarlayamıyor muydu?
kafamla falan <laughs> destek vereceğim. Dur ya, öbür tarafa alayım. Öbür taraf zaten sertleşti ya.
<laughs> Ne yap biliyor musun?
Tutabiliyor musun bir elinle?
Biz yatarken
Aa, bu açılmıyor bu şekilde bak.
niye? Bu taraf mı açılıyor o zaman?
He?
Bu taraf açılıyor o zaman.
Hayır ya. O taraf sabit de. Bunu senden tarafa şöyle biraz hafiften çeksene. He. Şimdi çek bakalım açılıyor mu?
Aa, kapı değiyor. Şu arka kapıya değiyor.
Tamam, onu ben de görüyorum da ne yapabiliriz?
Bunu bu tarafa çekmemiz lazım.
Ne tarafa?
Aa, sen burayı yanlış yapmışsın bence.
Neden?
Bak göstereyim. Bu ayak dışarıda canım çünkü.
Canım benim şu an ayarlı değil hiçbiri ya. Ne güzel tartışıyoruz değil mi oruç oruç?
<laughs> Ha, ay öldüm ya. Vallahi bittim.
Olsun vallahi sonuna değecek. Doğada belki de abonelerimizle buluşacağız.
Çok komik görünüyorsun ama şu an.
Çok komik görünüyorum değil mi?
Kafanın yarısını kapı almış, yarısını da bu şey. Bunun adı ne?
Şöyle yapayım o zaman.
Yatak.
Yatak.
Canımız yatağımız.
Vallahi olur ya. Şurayı hadi gel seninle düzeltelim o zaman. Öyle kayda girelim tekrar.
Tamam. Kapatayım mı? Hadi.
Sen kapat.
<laughs> Sen kapat.
Hayır sen kapat.
Tabii ki de ben kapatacağım.
Tamam hadi hadi hadi.
Canım acımış gibi. <laughs> Neler yaptırıyorsun Gökhan bana?
Ya maksat eğleniyorsun işte. Arkadaşlar şu şekilde yaptım. Şuraya bir kazık daha gelecek. Daha tam tamamlamadım. Ee, ama iyi oldu. Gördüğünüz gibi çok düzenli bir araç oldu. Evet, Gülistan yatağımızı hazırlamaya başladı.
Yuvayı dişi kuş yaparmış.
<laughs> Hadi yap bakalım.
<laughs>
<laughs> Dişi kuş. <laughs>
Ay. Allah'ım ya.
Ser gönder gelsin.
Yardım etsen ya.
Yardım edeceğim ama videoyu çekiyorum.
Erkek kuş.
Erkek kuş. Şöyle sana yastığı vereyim. Şöyle gönder bakalım. Şöyle.
Ben ters serdim herhalde bunu.
Bence de ters sermişsin çünkü bu küçük küçük zaten ama ya sanki.
Dişi kuş. Ters serdim, ters. Hayır.
Ters mi?
Ters serdim.
Dur düzeltelim. Evet, dişi kuş.
<laughs> Dişi kuş yuvayı yaptı. Ama daha çok eksiklerimiz var. Daha şimdiki yatağı monte ettik. Hazırladık. Daha bu kenarlara bir şeyler düşünüyoruz. Cam olmayan şu, evet, kenarlara bir şeyler düşünüyoruz.
Şuralara değil mi? Şuralara poster ya da bir şeyler gireceğiz.
Evet.
Artık
Sonrasında şu beyaz yerler için bir şeyler düşünüyoruz.
şuralar için.
Hı hı.
Belki sticker da olabilir Gülistan. Biraz renklendirmek istiyorum ben sadece.
Evet, ben de. Mantıklı.
Vallahi yatak şöyle geriden baktığımız zaman arkadaşlar gayet güzel görünüyor bence. Çok da iç açıyor. Ee, altta çok ciddi bir bagajımız var gördüğünüz gibi. Oraları tabii hepsini düzenleyeceğiz. Tavanızı da zaten Gülistan döşemişti. Gördüğünüz gibi mandala deseni de bayağı bir renklendiriyor bizim
Güzel oldu ama ya.
karavanımızı.
Değil mi?
Evet, bence harika oldu.
Güzel oldu.
Eline sağlık.
Elimize sağlık. Hepimizin emeği var.
İnşallah kısa sürede.
Çocuklarımızın emeği var. Senin emeğin, benim emeğim. Hepimizin emeğiyle yaptık yani. Yapmaya da devam ediyoruz.
Abonelerden bir şey istiyor musun Gülistan? Hello People ne diyor? Abonelerden bir şey istiyor musunuz? Bir parodi yapalım mı?
Yapalım. Ben bir şey istemiyorum arkadaşlardan.
Yapalım.
Canlarının sağlığı efendim.
Bakalım Deli Gülistan ne isteyecek?
Merhaba arkadaşlar. Sizden ne istiyoruz? Tabii ki de beğeni istiyoruz, yorum istiyoruz, abone olmanızı istiyoruz. Gizli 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 izleyip kaçmayın.
Beğensinler değil mi bir de?
Beğensinler. Demedim mi? Dedim.
Yoksa şöyle bir çirkin ol bakayım. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.